Arkadaşlar, uzun zaman özür dilerim, uzun zamandır video çekemiyorum. İşlerim vardı o yüzden. Brawl Stars'a baştan başlıyoruz. 16 kupadan. Hadi oyuna geçelim. Nitelo. Evet, Nitelo oynamayacağım. Şunu yükselteyim. Bu hesabı da yüksek yapıp çekilişe vereceğim. Başlıyoruz. Evet. Şu an oyun başladı. Şu kutuları al. Sen şuradakini git. Aferin bak. Sanki yanımdaymış gibi duyuyor ve ben unutmuşum Brawl Stars'ı. <laughs> Uzun zamandan beri oynamıyorum. Video fikri bulamadıydım. O yüzden çekiyorum. Yoksa çekmezdim. Video fikri bulamadığım zaman 3 saniyeden hadi be. Aa. Bu oyun kaybettik. <laughs> 0 yedim ben. Baştan baş. Ha, size söyleyeyim. Güncelleme geldi, böyle bir şeyler falan var. Ben daha bilmiyorum. Bunun parayı yatırabiliyorsun bak. Bunlar ücretsizmiş. Bakamıyoruz mu ya? Hadi başlayalım. Bana arkadaş isteği atarsanız ID'mi gösteririm. Bu el birinci olalım. Hadi videoyu bitireceğim. Söyleyeyim dedim. Hadi şunu alayım. 15 nasıl kalıyor ya? Hadi 810 ve bitti. Heh. Darley. Ems var, Ems var, Ems. Ha, tamam. O canım az. Şuraya geçeyim. Öldüm ben ya. Oğlum sen ne yapıyorsun? Alamazsın Emz'i. Saldır. <laughs> Şaka yapıyorum. Oğlum. Of. 3 rütbe oldum ya. Ben şimdi videoyu bitireyim arkadaşlar. Yani kasılacağım, hesabı kasacağım. Aa. Kutu açayım.
Hadi. Ve yeni karakter çıkıyor. Barley. Kaçıncı? Üçüncü kutu, üç defa kutu açtım. Karakter çıktı. Ve yeni bir kutumuz daha var. Hadi. İnşallah karakter çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve çıktı be. Ben o çıktı diye var ya sevindiydim. Böyle öyle bir geldi ki. Bu video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoma görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoma like atın. Abone olun kanala. Bildirimleri açın hadi.